Arkadaşlar bugün Roblox oynuyoruz ve bugün Roblox'ta ne oynuyoruz? Would you rather? Yani ne olmak istersin oynuyoruz. Ve bu oyunda tabii ki de ne olmak istersin diye bir şey olacağız. Ve şimdi baktığımız zaman aa bu ne? Bakalım. Aa bura e, bu ne ben bilemedim. Fare mi ne mi? Burası ise aa noob. Hakikaten burada noob. Cidden noob var burada. Tam tamına son yedi saniye, yok altı saniye ve iki, bir ve evet, biz niye giremiyoruz? Aa girdik. Şimdi bize bir şey soracak. Bir sonraki tur. Bir sonraki tur geliyor arkadaşlar. Bakalım hangi turmuş bir bakalım. Hmm, tercih eder miydin? Kanalizasyonda yüz mü yoksa bir bardaktaki kanalizasyon iç mi? Ben ben direkt kanalizasyon seçeceğim, yani yüzmeyi. Hakikaten ben niye yüzmeyi seçeyim yani? Ay, ben istemedim bunu. İstemedim. Allah, şimdi bittik. Ben kanalizasyonda yüzüyorum yani. Kanalizasyonda yüzüyorum ya. Ay iğrençti. Ben hiç sevmedim. Hakikaten sevmedim. İğrençti. Resmen bunlar bir bardak kanalizasyon içiyorlar. Ama biz ise yüzdük. Resmen biraz saçmaladık. Valla tek bu takipçi. Tek bu adam kalmış. Yani daha yirmi saniye. O zaman ben de yirmi saniyede bekleyebilirim. Herkes niye izliyor? Herkes niye izliyor ki? Benim burada bir şey yok. Hakikaten burada bir şey yok. on bir saniye. Aa gir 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 gir. Hadi bakalım sonraki tur gelsin. Gelsin de gelsin. beş, dört, üç, iki, bir. Heh, çıktı. Bir kurt oldu, bir kartal oldu. Ben en iyisi heh, kurt olayım. Bakalım şimdi kurt nasılmış bir bakalım. Aha, iki, bir, sıfır. Hop. Oha la. Herkes uçuyor, biz ise <laughs> yürüyoruz. Oha. Herkes bilin uçuyor la. Acaba en yukarısında ne var ki? Aa kartal. Kartal kartal kartal. Ee, ne yapıyor bu? Arkadaşım sen ne yapıyorsun? Bilin burada yere yatmış. Neyse hadi bakalım. Zaten bizi niye izliyorlar? La kafam dışarıya çıktı. Hakikaten yarısı dışarıda, yarısı içeride. Aa bir tane kartal al. Aa bu ne? Hız hız yayı. Nasıl aldı? Nasıl aldı lan? Ben anlamadım. Hakikaten Neden aldı ben bilemedim. Resmen bu Robux'lu ama nasıl aldı? iki, bir ve sıfır. Hop, eski karakterime döndüm. Şimdi sonraki tur ne zaman gelecek? Ha, sonraki tur geliyor. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Aha. Paintball silahı mı yoksa kılıç mı? Ben direkt paintball. Yok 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 yok. Kılıç kılıç. Kılıç isterim. Bakalım. Aha. dört saniye kaldı. üç, iki, bir, sıfır. Oy, saldır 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 saldır. Evet. Saldır be adamım. Saldır saldır saldır. Hoppa, saldır. Evet, saldırdık. Zafer kılıçlıların. Elini kol bak yaklaşıyor. Lan la. Lan niye ben? Aa, ben biliyorum çünkü du- duvar var ona göre. Valla hepimiz sadece tam tamına altı kişi kaldı. Daha otuz dakika mı? Yani ne yapacağız ki? Aa, bu kılıçtan. Aa, burada noob var. Yok artık. Gülüyor. E ben de gülüyorum. Ben ne yapayım? Vay vay ya. Al lan bunu. Tadından çıkar bu kılıcımın tadını. Vay vay. E, yemiyor mu? Evet. Niye çalışmıyor bu? beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. E kılıç. Kılıçla ben, ben kaldım. Aa, biz kılıç olarak kaldık. Şimdi aha on, dokuz. Bakalım şimdi. Aa, beş. beş saniye kaldı. dört, üç, iki, bir, sıfır. Tercih eder miydin? Ateşli ol mu? Süper bir hızlı bir aslan ol. Ben aslan olayım. Aslan olayım valla. Ben bir daha bu maviye gelmem. üç, iki, bir, sıfır. Aa valla. Aslan. Oha lan. Uy. Yasaklanan koşu adam koşu sporu geldi aklıma. Vay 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 koşuyorum ben adamım. Oba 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 oba. Koş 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 koş. Evet, koş bakalım be adamım. Koş koş hoba. Oy hoba ley. Lan herkes deli dana gibi koşuyor. Hoba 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 ley. Hoba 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 ley. Koş bakalım koş. Allah. Ne oldu lan? Ben nasıl sıçradım? Neyse hadi bakalım koş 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 koş. Bakalım. Aa, son. Aa, çeyrek dakika yani çeyrek. Hop zıpla zıp zıp hoppa ley zıp zıp. Koş koş koş. Allah lan nasıl sıçradım? Aa, <laughs> duvara geldiğim zaman oldu. Hop zıp zıp. Ya insana döndük ya. Ne güzelce anladık ama kılıcım var.
Aa, sonraki tur on saniye. on saniye sonra bir sonraki tur gelecek. dört, üç, iki, bir, sıfır. Aa, turşu mu? Turşu mu? Ben turşu olacağım. Bakalım nasıl bir turşuyum. altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. E, ne oldu? Allah. Bu ne? Oh Allah. Bu ne? Oha. Oha. Oha da oha. Lan ben turşu olmak istemedim. Lan bu ne? Ben benim turşuyum. Turşu adam. Da da turşu adam. Ya da bu turşu değil. Bildiğin bu hıyar. Lan. Vallahi bu bizi yiyecek. Ben istemiyorum. Aa, koca. Koca bir turşu. Aha, City diye bir kişi var. E, bu niye hareket etmiyor? Asla asla başımıza biri yiyecekti. Aha, yirmi beş saniye. Ne güzelce aslandık, deli dana gibi koşuyorduk. Ama şimdi de ben turşu oldum. Turşu han. Hakikaten ben ay han koyalım. Turşu han. Turşu han. Bildiğin sen turşu yiyorsun. Yani biraz turşu ye. Şimdi kaç saniye? Aha, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Geri, aha, geri karakterime dön. Lan bu ne zaman gidecek? Aha, gitti. Ee, ve şimdi kapandı. Son iki tur on saniye içerisinde tekrardan sonraki bir tur gelecek. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Aha. Düşen bir aslan mı? Uçan bir kurt mu? Elbette uçan bir kurt olacağım. Hep de bir uçan bir kurt olmayı tercih etmişimdir. Nasıl olacak? Uçan bir kurt diye bir şey yok. iki, bir, sıfır. Bakalım. Hoppala. Ana uçuyorum. Aha. Göklerde kartal gibiydi. Hakikaten uçuyoruz. Hakikaten niye uçuyoruz? Oley. Tek bir hayalim var. O da uçan bir kurt olmaktı. Oley. Ve gidiyoruz. Oley. Göklerde kartal gibiydi. Eğer süre bitmezse uçabiliriz. Şimdi hem uçan bir kurt oldum hem de hem de kılıcı tutan biri oldum. Demek ninja mıyım ki de? Hadi bakalım, herkes ta yukarıya kadar gitmiş ama ben niye buralarda kaldım? Evet. Evet, geçiyorum geçiyorum. Ta havalara kadar, havaya kadar gidiyor. Allah. Ta ben tavana kadar. Lan biz, ben burada sıkıştım. Allah. Aa, büf. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tür oyun videoları iz- izlemek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve hepinize hoşça kalın.